Konuşun lan konuşun.
Konuşun lan.
Paramız nerede ulan?
Abi, abi. Bir, iki.
Abine başlatma oğlum. Param nerede benim?
Abi
Param param.
Aa, ah, ah.
para nerede lan?
Billurlar gitti.
Abi vurmayın, dur ya, vurma. Karnım ağrıyor.
Sus lan. Paramı getir.
Böğrüm ağrıyor. Karnım ağrıyor. Böğrüm ağrıyor.
Karnına da sana da ha. Git paramı getir. Bankadan mı çekersin?
Ne yapalım abi? Abi ne yapalım? Köprü altında mı çalışalım?
Yastıktan mı koparırsın?
Köprü altında mı çalışalım? Ha?
Git çalış. Benim paramı getir.
Abi.
Benim paramı getir. Paramı.
Fatih.
Bıyıklı.
Çetin baba dur bir dakika. Kardeş.
Ha.
Kerem midir adın nedir? Sen burada bir dur. Gel lan buraya deli. Buraya gel.
Geleyim abi.
Beyler
Ulan oğlum.
Abi.
gelin siz de. Beyler gelin siz de bir.
Eyvah. Ben sana dengesiz dengesiz konuşma demedim mi?
Halledeyim abi.
Demedim mi?
Alın lan şunu.
Sen sus lan.
Abi yapma.
Dövün lan bunu.
Ah gözüm.
Ah.
Ah abi ah kafam abi çok kötü. Tam vurma.
Bekle dişini çek.
Ah karnım dişime çekme.
Ah.
Dişimi, dişimi bırak abi.
Allah.
Dişimi bırak. Dişimi dişimi. Dis
Eyvah. Çocuğun dişi de gitti.
evet.
Gel gel gel.
Yaralar sahilinde bekliyorum.
Gel gel.
Oğlum o o adalar
Abici.
Yaslan.
lan, adalar o yaralar değil. Allah belanı vermesin. Yaralar sadece.
Abicim,
Duvarın dibine.
Ee.
abicim bir lira var mı abicim?
Geç.
Duvarın dibine geç.
Geç lan duvarın dibine.
Tamam abicim.
Geç.
Oh.
Yaslan lan.
Aa,
Berke ilacımı lan çocuklar ilacımı getirin, başım ağrıyor yine.
Bir lira. Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Bu enerjini getirin la.
Uğur.
Ah, abi tamam abi.
Sana ne oldu? Sen niye böyle konuşuyorsun?
Abi benim dişi söktüler. Neyse bir yere montelediler. Ben onu burada söylemeyeyim.
Allah senin belanı
Abi
Düşemedi.
vermesin. Dişini nereye montelediler?
sizsiniz.
Abi, abi ben bir
Şimdi
Sizsiniz abi. Ben
şey söyleyeceğim. Abi ben bir şey söyleyeceğim.
gelin.
Bir saniye. Abi ben paranızı vereceğim.
Konuşma lan. Hak vermedim ben sana. Konuşma.
Bir dakika. Hele bir konuşsun bakalım ne diyecek.
Abi.
Hadi konuşsun.
Bakın. Ben bu kadar işkenceyi gördükten sonra banka bile soyarım. Abi ben gideceğim.
Git soy o zaman.
Abi çırağımla birlikte banka soyacağım. Sadece bana birkaç saat mühlet verin. Gerisi bende abilerim. Olur mu? Olur mu?
Tamirci yürü. Yürü. Gel. Gel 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 gel.
abi, ben de al, ben de al, lütfen ben de al.
Gel.
Ulan deli.
Abi.
Adam akıllı dur lan yerinde.
Ben de al.
Gel buraya.
Bir şey yaparsa vurun.
Abi bak adamları çağırmadan ben sana bir şey söyleyeyim. Abi ben o parayı ödeyeceğim. Bak adamlara işaret et gelmesinler. Ben o parayı ödeyeceğim, sana söyleyeyim, anlatayım. Abi.
Gelmeyin lan buraya. Gelmeyin lan, gidin adamı dövün. Onu döveceksiniz hadi.
Eyvallah eyvallah.
Lan yerinde.
Abi.
Çocuklar gelin buraya. Gelin.
Aman aman. Abi. Bak bir şey diyeceğim sana. Ben bu olanları gördükten sonra banka bile soyarım.
Hı.
Ben gideceğim abi, şimdi şaka yapmıyorum. Gerçekten çırağımla birlikte banka soyacağım. Siz yeter ki bana Bana birkaç saat mühlet verin. Paranız hazır abi. Paranız hazır. Bak samimi diyorum, paranız maranız hazır abi.
Daha gidin şunu biraz daha dövün abi. Adamla bir şey konuşuyorum burada. Şimdi sizi de döveceğim burada ha. Yürüyün lan. Eğer beş yüz bin lira buldun buldun. Bulamadın. Aha bunun gibi tekmeyi bu sefer kafana ye.
Aa, aman aman yok abi yok yok vurma. Billurlar gitti abi, çocuğum olmayacak galiba da şey diyeceğim bu arada, kaç saat mühlet veriyordun?
kırk sekiz saat mühlet sana.
kırk sekiz saat mühlet. Tamam abi. Aa, tamam biz salın abi bizi. Ah. Yan yürüyorum lan yengeç gibi.
Binin lan arabaya.
Evet.
Bin lan arabaya.
Yengeç gibi yan.
Bin. Aha burada gördüğün mekanın hepsini yakarım, haberin olsun.
Tamam abi.
Yürüyün lan. Gidiyoruz hadi.
Kardeş senin kulağın da güzelmiş ha.
Kulağım mı? Abi ne kulağı, ne diyorsun abi? Oğlum bizim parayı çabuk bulmamız lazım. Bu adamlar kulak mulak diyor. Allah Allah, bu nasıl bir sapıklık ya, tövbe tövbe. Bak acemi çırak. Bu defa bu işi çözmemiz lazım oğlum. Ah Allah senin belanı vermesin. Yavaş yavaş çalılardan ne gidiyorsun? <clears throat> Ulan bütün şüpheyi top. Lan direkt lan. Lan direkt lan. Lan oğlum durdur lan şu arabayı. Durdur. Durdur. Allah belanı vermesin ya. Lan sen nasıl bir adamsın ya.
Gayet iyi sürüyorum. Ga- ga- gayet iyi sürüyorum abi de gayet iyi sürüyorum.
Hele şu, şu, şu söyleme tipine bak. Sus da yürü sus. Banka arabası burada. Şuradan araya bir geçelim.
Abi arkada biri var, arkada biri var.
Eyvah.
Hop! Kardeşim nereye?
Abi biz eti puf almaya geldik. Eti puf alacağız biz.
Oğlum.
Sürekli sürekli.
Tamam, başka bir yere dönmeyin, geç içeri.
Oğlum.
Abi ben buradaki markayı çok seviyorum.
Arkadaş etraf sessiz. Lan. Lan Uğur nereye gidiyorsun lan?
Abi sürekli eti puf almaya gitmiyoruz mu?
Allah senin belanı vermesin lan salak. Çilekli eti pufla ne işimiz var? Bir dakika dur ya.
Abi çilekli eti puf istiyorum. İstiyorum.
Ya Allah'ım ya, bir de çilekli eti puf açacak. Şimdi şuradan ağzına bir domates sokarsam görürsün ha. Sus. Sen şimdi gidiyorsun.
Oo, o da güzel, o da güzel.
Sen şimdi gidiyorsun, kapıya çıkıyorsun. Tamam mı? Direktman direktman çivileri yavaşça şu marketin önündeki yola döşüyorsun.
Evet abi.
O sırada ben buradayım. Tamam mı?
Tamam abi tamam.
Hadi hadi.
Çıktığımda sana haber veririm.
Tamam hadi yürü. Lan arkadaş acaba bu çocuk hallettim o işi ya. Fazla sağa sola da bakamıyorum.
Beyefendi merhabalar.
Ee, merhabalar hanımefendi.
Beyefendiciğim, tavuklara mı bakıyordunuz?
Eee tavuk mu bunlar? Evet.
Aa beyefendi, gerçekten tavuğa bakıyorsunuz ve kaliteye bakıyorsunuz. Çünkü Akmeşe tavukları yüzde yüz çiftlikte yetişir, yüzde yüz orman şartlarında devam eder efendim.
Evet hanımefendi şimdi evet Akmeşe tavukları öyledir, doğrudur da ben fiyatına bakıyordum yani evde ona göre yemek yapacaktık.
Beyefendi, şu anda indirim var. Almazsanız vallahi darılırım.
Allah'ım nereden geldi bu kadın? Hanımefendi Şimdi hangisi indirimde? Alak da o zaman.
Beyefendi, şurada görmüş olduğunuz tavuğun tam kalça kısmı, yani halk arasında affedersiniz popo kısmı şu anda tam tamına otuz dört lira doksan dokuz kuruşa geliyor kilosu.
Ee, hanımefendi. Yani şimdi indirimde ola ola tavuğun affedersiniz de popo kısmı mı indirimde oldu?
Evet beyefendi ya. Yani son kullanma tarihi yaklaştığı için biz de indiriyoruz.
Ne indiriyorsunuz hanımefendi?
Popoyu, aman tavuğu.
Ee, ee, tamam hanımefendi, ben vazgeçtim. Bizim bizim yemek kalitemiz popoya uygun değil.
Popoya uygun değilse o zaman biz direktman size tavuk ciğeri verelim. Haşlarsınız.
Allah Allah, hanımefendi defolur musun lütfen?
Aman be, gidiyorum. Almazsan alma. Ben de zaten sana iteleyecektim.
Lan Uğur.
Abi abi.
Heh.
Çivileri dözelim abi. Çivileri dözelim.
Neyleri döşedin?
Çivileri dözelim.
Anlamadım ama herhalde çivi diyorsun. Neyse hadi yürü gidek. Yürü gidek yoksa burada bize tavuk al.
Dur dur dur. Dur, dur abi dur.
Niye durayım, ne oldu?
Bir tane eti puf alalım sürekli.
Ya yürü oğlum, eti pufu şimdi sana. Yürü ya. Allah Allah.
Adam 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 arama ya. Bana eti puf alacak.
Şşş, sus sus sus, ses çıkarma, kapıda korumalar var. <clears throat> Evet.
Hmm, hmm, eti pufu tadı çok güzelmiş.
Kapıda adamlar da yok.
Aa. Beyefendi bir kere kelinize vurabilir miyim?
Lan oğlum sus lan.
Hasbinallah. Yürü lan buradan.
Lan yürü.
Tamam tamam abi ne kızıyorsun ya?
Yürü.
Allah belanı.
Ben de kelim, ben de kelim.
Oğlum yürü, banka korumasını öyle denir mi? Yürü yürü yürü. Adamın keline vurmak ne demek?
Abi keli ayı gibi parlıyordu, ben ne yapayım?
Yürü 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 yürü, biz çabuk pozisyon alalım. Yürü şimdi biraz sonra araba direktman üstümüz.
Abi araba orada kaldı galiba.
Oğlum araba kalsın, yürü ya. Biraz sonra Uğur var ya, paralar böyle bildiğin üstümüze gelecek. Ayağımıza gelecek, ayağımıza. O araba bir kaza yapsın.
Abi yaptığımız ayıp şey, yaptığımız ayıp bir şey. Gidip özür dileyelim.
Ya sus ya, bir sus ya. Uğur sen git duvarın dibini gözle. Harekete geçtikleri zaman haber ver.
Hayır.
Aha vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Herhalde geliyorlar. Vallahi geliyor, paralar geliyor. Paralar geliyor. Uğur ne oldu?
Abi geliyor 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 geliyor. Abi geliyor vallahi geliyor.
Geliyorlar mı? Aman ben de sen gibi konuşuyorum. Aha vallahi geliyor bu paralar. Lan!
Abi billurlar. Abi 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 çocuğum olmayacak.
Beyefendi iyi misiniz?
Bu banka arabasının önünde ne yazıyor? Saplar bank mı yazıyor? Ben mi yanlış okuyorum?
Abi abi.
Ah. Oh adam çıktı. Adam çıktı.
Beyefendi iyi misiniz?
Beyefendi sizce, sizce iyi gibi bir hale mi benziyoruz beyefendi he?
Beyefendi.
Ay.
Arkadaki kazaya bak, hala kaza oluyor.
Kusura bakmayın, araba kaydı, ne olduğunu anlamadım.
Benim abi benim otuz altı buçuk ayağım incildi.
Oğlum beyefendi kusura bakmayın da böyle araba mı sürülür beyefendi? Aa.
Sana ehliyet veren kasabım ben. Ah abi.
Oğlum kasap ehliyet verir mi Uğur, güldürme şimdi beni. <laughs> Ah gülemiyorum da.
Ara-
Beyefendi bu arada ben size bir konuda çok teşekkür etmek istiyorum. Vallahi çok teşekkür etmek istiyorum.
Ne teşekkür, hangi konu?
Ya efendim bankanızın adı şimdi Saplar Bank ya. Harbiden de saplıyor yani. Helal olsun, ben daha böyle bir krallık görmedim hocam. Eyvallah.
Adama fe- fena gitti.
Aa.
Cidden kusura bakmayın, araba kaydı. İsteyerek yapmadım.
Ah. Uğur. Oğlum haram paradan hayır gelmiyor demek ki. Beyefendi bizi bir hastaneye götürün. Aa.
Aa, denize bak. Masmavi miyim yoksa ne lan bunun rengi? Deniz mi lan bu? Töl lan. Töle gidiyor lan töle.
Ben, ben sana bir şey diyeyim. Bu denizin rengi pembe. <laughs>
<laughs>
Şoför beyefendi, arabayı pastaneye çekelim. <laughs> Pasta yapmam lazım.
Bak beyleri boş ver, arabayı bırakırız.
<laughs>
Dombili. Dombili.
Beyefendi şu direksiyonu kırsam ne olur?
Direksiyon elinde
Ve şu direksiyonla biraz oynayayım hele şu direksiyon.
Direksiyon ellemeyin. Direksiyon ellemeyin beyefendi.
Kaza yapacağız. Ah ah ah.
Abi ben yavaş ben
Ah bize de git.
Beyefendi ya. Kaza.
ben yavaş yavaş gidiyorum.
<laughs> Uğur, Uğur sana bir şey diyeyim mi?
Abi.
Normalde kazalar zincirleme olur ama bundan kucaklama yaptı. <laughs>
<chuckles>